Değerli velilerim, sevgili öğrenciler, hızla değişen gereksinimleri, sorunları, beklentileri her gün artan bir dünyada yaşıyoruz. Böylesine hızla dönen çarkın içerisinde insanların, kurumların ve ülkelerin varlıklarını ve güçlerini sürdürebilmeleri gerekmektedir. Bu nedenle gençlerimizin günümüz koşullarına ve geleceğe hazır donanımlı olmaları bir zorunluluktur. Çağdaş Türkiye'nin gençlerimizin omuzlarında sanatta, edebiyatta, teknolojide, bilimde, iş ve dünya siyasetinde güçlü ülkeler düzeyine ulaşacağına güvenimiz sonsuzdur. Kaliteli bir yaşam için kaliteli ve doğru bir eğitim uygulanmalıdır. AKEM Anadolu Lisesi bu misyonu üstlenmiştir. Sizlerden aldığı güç ve başarısının verdiği güvenle yoluna devam etmektedir. Biz üniversite hazırlıkta öncü bir liseyiz. Amacımız bir öğrencinin lise giriş sınavındaki yüzdelik dilimini daha ileriye taşımak ve üniversite hayallerini gerçekleştirmektir. Öğrencilerimizin bireysel ilgi ve yeteneklerini göz önünde tutarak sahip olduğu potansiyeli en üst seviyeye taşımaktır. Vizyon sahibi, davranış ve tutumlarıyla öne çıkan, yaratıcı, dinamik, girişken, öğrenmeye açık, çözüm odaklı ve çevreye duyarlı çok yönlü bireyler yetiştirmektir. Değerli öğrenciler, hayatın bu zorlu basamaklarında anne, babalarınız gibi öğretmenlerimizle ve tüm çalışanlarımızla ve her şeyden önemlisi sevgimizle yanınızda olacağız.